İşte karşınızda Şükrü Öğütlüoğlu. İddaabilir TV.
Evet sevgili bahis severler. Evet sevgili bahis severler, hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. 20 Haziran Cumartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Yine tabii birbirinden güzel maçlar, bol bol bir bülten var. Elimizden geldiğince kazaya belaya uğramadan, gollerin kaçmadığı, inşallah sürprizlerin çıkmadığı maçlara bulaşmadan yapmaya çalışacağız. Tabii hafta içinde başarısız günlerimiz de oldu salı gibi ama çarşamba gibi çok başarılı olduğumuz günler de var. Başarılı demeyelim, şansımızın yanımızda olduğu günler de oluyor tabii ki. Mesela Dortmund birilerini, bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Kupon şansı dediğimiz bir şey var ya, o kupona denk getirmek diye veya kişisel şansınız da çok önemli. O gün sadece Dortmund yatmış mesela. Oradan yatan arkadaşlarımız olduğu gibi ekstradan mesela Eibar Bilbao'ya beraberlik alabiliriz. İşte Napoli Juventus'ta berabere bitebilir dediğim iki maçı birleştirip 9 orana gidip 100 lira basıp 900 lira kazanan arkadaşlarımız da var. Allah bereket versin abi, sağ ol diyor. Mesela bu onun kişisel şansı. Yatan maçları bir tane maç var. 7'de 6 yaptık ana verdiğimiz maçlarda. 2'de ekstra beraberlik verdik. Hepsi geldi yani. Yine öbür maçlardan da bir sürü güzel ikili üçlü alanlar var. Bütün kuponları tutanlar var. Çarşamba günü yine muazzam bir gün geçirdik. Şansımızın da yardımıyla. Perşembe günü izlemişsinizdir Antalya. Lanet olsun Antalya yani. Bir gol bile atamadı. Herkesi yatırdı. Valencia maçında bir de VAR'lara da kurban gidiyoruz. Gol oluyor incecik offside'dan.
Memleketimiz ama perişan etti.
Yani memleketimiz perişan etti. Valencia maçında incecik offside'dan iptal edilen golü filan, böyle Lisbon Tondela maçını güzel okuduk mesela. Yani bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela biz tutturduğumuz zaman o maç bize normal ama tutturamadığımız zaman anormal geliyor. Adam yazmış bana Rusya'dan bir takipçimiz, Mainz maçına sürpriz oynadım diye. Tabii başka bir kuponunda belki Dortmund var ama tersini veya hani ne derler onun kurtarmasını yapmış belki de Mainz'a vermiş 9 orandan aldım filan diyor ama belki Dortmund da var öbür kuponunda veya Leipzig maçına biz üst dedik, golde yiyebilir dedik, karşılıklı gol var dedik ama normali ne? Leipzig'in yenmesi 2-0'dan 2-2 oldu. Biz başarılı olmuş olduk tabii şansımızın da yardımıyla ama o maç zaten sürpriz bitti. Hani Leipzig yenemedi ama biz tutturduğumuz için bize normal geliyor. Atıyorum Frankfurt 2-0 2-1 alabilir dedik. Maç sonu 1 oynayalım dedik. 2-1 aldı Frankfurt. 2-3 golümüz de geldi. Bu normal olandı tabii ki. Anlatabiliyor muyum? İşte Bayern Münih Meppen maçı gibi, Aston Villa Sheffield United maçında mesela Aston Villa'nın bir golü sen gördün mü yönetmen? Kaleci tutuyor, içeri giriyor, ağlara yapışıyor, top içeri girdi. Hakem diyor çalışmıyor. Gol teknoloji çizgisi şeyi var ya, ilk defa belki de teknoloji yanıldı. Biz gerçi 3.5 alt oynamıştık. O da gayet güzel geldi 0-0 ama Aston Villa yenebilirdi de yani. İlginç bir şekilde gol teknolojisi bile çalışmıyor artık. Pandemi sonrası her şey geldi yani başımıza. Artık gol teknolojisi bile daha ne olabilir yani.
Daha ne olabilir?
Sergen Yalçın aklıma geliyor. Almanya'ya değinmeyelim diyorum. Hani %90'ını bilsek de illa 1-2 maç geliyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar siz de oturun maçı izleyin, özeti izleyin, hiç yapamadınız açın analizlerine bakın, geçmiş maçlarına, sakatına, cezasına. Ben burada dedim diye değil. Sen de inanıyorsan, güveniyorsan ve şahsi şansın varsa, kupon şansın da varsa aynen ikili üçlü, ikili üçlü, ikili üçlü, 2-3 kupon yap, bütçeni böl yani.
Abi etkileyen pek çok haber var. Taraftar yok.
Artık aynen.
Özel dönemlerden geçiyoruz abi. Taraftar yok, bir şey yok.
Tabii özel dönemlerden geçiyoruz. Pandemi sonrası taraftar yok. Takımların motivasyonunu tam kestiremiyoruz. Dortmund bir önceki büyük maça konsantre olurken bir sonraki maça konsantre olamıyor. Kim bilir bu hafta Leipzig maçında nasıl konsantre çıkacak yani. Uygulamamızda da yine iddaabilir uygulamamızın tanıtım videosunu şurada şey yapın, izleyin önce bir nasıl bir şey olduğunu. Ondan sonra indirebilirsiniz. Orada da yine kupon paylaşımlarımız devam edecek. Hem Genco Bey hem Caydaş 1978 onların da YouTube kanallarını takip edebilirsiniz. Orada da bazen çok sağlama gidiyoruz. 0-2 çifte şans 1.20'den yattığımız oluyor ama 1.70-1.80 oranlarımız gelebiliyor. Mesela sistem kuponu tutturmuştuk 2 hafta önce 650 liraya biliyorsunuz. Zaten bütün... Ha? 850 lira mıydı o? 850 lira tutturmuşuz. O şekilde mesela bütün uygulamanın parası da çıkabiliyor. Instagram'dan da mutlaka şurada duruyor. Video boyunca takip edin. İlerleyen zamanlarda 1-2 ay sonra uygulamayla ilgili çekilişlerimiz olacak. Yani bir çekilişimiz olacak Instagram'dan zaman zaman. O uygulama kullanımı hediye edeceğiz kendilerine. Hayırlısı inşallah kupon şansımız yerimizde olur diyelim. Ve seçtiğim maçlara dediğim gibi siz de bakın, inanıyorsanız, güveniyorsanız öyle koyun. Maçlarınızı düşürün yani 4 maç bile yapmayın. İkili ya da üçlü şekilde alıp bütçenizi bölerek oynayın diyelim. En azından ben öyle yapacağım diyelim. Şimdilik sizler de yorumlarınızı gönderin. Mesela Toto videomuzun altına gönderdiğiniz gibi burada da maçlarla ilgili görüşlerinizi, kuponlarınızı gönderin. Ama bir maç yattığı zaman da abi şu yatırdı bizi demeyin. Ben oynamıyorum orada. Maçı da ben yönetmiyorum. Direkten dönen de ben değilim. Orada oynadıkları top da ben değilim. Yani hakemin düdüğü de ben değilim. Ben hiçbir şey değilim. Biz olabilenleri izlediğimizi anlatıyoruz ama o gün iki futbolcu karısıyla kavga etmiş olabilir. Öbürünün motivasyonu iyi değildir. Gece kulübünde sabahlamıştır. Öbürü artık nasıl olsa lig bitti bana ne ya diyordur, parama bakarım. Ya bu psikolojileri bilemeyiz. Hepsi sahaya yansıyan şeyler yani, anlatabiliyor muyum? Maç seçiyorlar bir de yani. Mesela Rize Galatasaray yenerken bu hafta kim bilir nasıl olacak yani. Bunların hepsi dış faktör ve hesaplayamadığımız şeyler. Dediğim gibi şans, şans, şans faktörü çok önemli. O yüzden onu en aza indirmek için riski ikili ya da üçlü kuponlar, bütçenizi bölün. 50 varsa 3'e bölün, 20 varsa yine 10, 15, 5 yapın. Ona göre tavsiyelerimizi verdikten sonra hızlı hızlı maçlarımıza geçelim. Ben yine inşallah 7 tane ilk planda güvendiğim, daha çok güvendiğim maçları, 2 tane de yüksek oranlı sistemde kullanılabilecek maçları vermeye çalışacağım. Bir tane de 4.34 oranlı bir kupon paylaşacağım. Onu da bir zahmet hani ekrana yazın demeyin bana, bir zahmet not alıverin. 4 tane maç zaten kuponuma koyacağım maçlar sırasıyla geldiği zaman söyleyeceğim. Şu an ilk verdiğim Duisburg Hansa Rostock mücadelesiyle başlıyoruz. Almanya 3. Ligi mesela bu zamana kadar hiç izlemedik, bakmadık, takip etmedik ama bu dönemde onların maçı varken yavaş yavaş bakmaya başladık. Daha hiç Alman 3. Liginde yattığımızı hatırlamıyorum ben.
Ara sıra bir maç, ara sıra iki maç seçiyoruz. O yüzden burada da şansımız yaver gidiyor mesela. Kuponumuzun da ilk maçı bu. Duisburg Hansa Rostock mücadelesiyle başlamış olalım böylece. Geçen hafta Duisburg deplasmanda Uerdingen karşısında 1-1 berabere kalınca tabii liderlik için oynuyor Bayern Münih'le beraber biliyorsunuz. Puan kaybı yaşadı ve geriye düşmüş oldu. Bu maçı mutlaka kazanmak zorunda ama karşısında da çok formda bir Hansa Rostock var. 4 maçtır kaybetmiyor. Hatta hiç beraberlik bile almadı. Onlar da ilk üçü zorluyorlar. Kıran kırana bir mücadele bekliyorum. Önemli sakat cezalılar var. Yine ev sahibi ekipte defans ve orta sahada sakatlığı olan var. Deplasman ekibinde de yine hem defans hem orta sahada önemli adamlar eksik ve burada iki takımın birbirine gol atması çok ideal görünüyor. 1-1, 2-2 gibi gollü bir beraberlik çıkabilir. Karşılıklı gol var. 1.45 oranıyla öneriyorum sizlere ve bugün sizlere paylaştığım kuponumun da ilk maçı bu. 1.45 oranıyla. İkinci maçımız yine hiç sektirmediğimiz Magdeburg Bayern Münih 2 mücadelesi. Yine Almanya 3. liginden. Burada da hiç sektirmedik. Çünkü gollü mücadele oynuyorlar. Genç, diri bir takım, koşan bir takım. İleride de becerikli bir takım. Böyle hani hiç böyle defansı şey yapayım, Atletico Madrid tarzı defansı önem vereyim tarzı da değil. Böyle açık da oynuyorlar. Pozisyon da veriyorlar. Maçlar hep 3-2, 5-1, 3-2, 2-1 falan gidiyor. Ve liderliği ele geçirmeyi başardılar. Sadece Braunschweig maçında bir sorun yaşamışlar. Orada da kırmızı kart gördükleri için ama orada bile yenilmediler. 1-1 kaldılar. Gol de yiyen bir ekipler. Magdeburg'a baktığımız zaman onlar da düşme potasının hemen üstünde biraz rahatlamış konumdalar. Kendi evlerinde daha başarılı bir takımlar onlar da. Daha çok puanları kendi evlerinde alıyorlar ve Bayern Münih'te deplasmanlarda gol yiyebilen bir ekip. Baktığımız zaman yine önemli eksikleri de var. Orta sahasında önemli bir isim cezalı. Yine defansında önemli bir isim sakat. Bak Bayern Münih'ten bahsediyorum, deplasmandan. Bu tür iki önemli ismin olmaması bile takımı etkileyebilir. Ev sahibinde de defansta bir tane sakatlık var. Yine Bayern Münih yense bile, yani gol atsa bile yiyeceğini düşündüğüm bir mücadele. 1.45'ten karşılıklı gol var. Kafanıza yatıyorsa, siz de aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Ama ben Almanya 3. Lig'den bir takım aldım. Hani her ligden bir maç alayım diye. Aynı ligden iki maç koymadım. O yüzden kuponumuzda bu yok. İkinci kuponda değerlendirebilirim belki. Üçüncü maçımız belki hepinizin uzak durmak istediği maçlardan biri olabilir. Çünkü Almanya Ligi'nden iki maç aldım. Almanya Ligi bu hafta 16.30'da bütün maçlar oynanıyor. Az çok durumlar belli oldu zaten. Bayern Münih şampiyonluğunu ilan etti biliyorsunuz. Ama bazı maçlarda bazı hedefli takımlar var. Mesela Eintracht Frankfurt'un hala ilk 7'ye girme çabası var. Son zamanlarda çıkıştalar da biliyorsunuz hem Hertha'yı hem Schalke'yi yenmişlerdi. Köln'de aradan sonra daha galibiyet almadı ama her maçı da gollü de geçiyor. Baktığımız zaman Eintracht Frankfurt'u beğeniyorum ben. Formda futbolcularıyla ileri ucu özellikle çok tehlikeli. Önemli bir sakat cezalı Köln takımında orta sahada bir şüphelisi var ama burada da yine gollü mücadele çıkaracaklarını düşünüyorum Frankfurt'un hedeflerinden dolayı. Köln'de ligde biraz tabii rahat konumda. Düşme potasının 6 puan var ama maçların bitmesine de 2 maç kaldı. O da katkıda bulunabilir yine. Yine 2-1, 2-2, 3-1 gibi gollü bir maç beklenebilir. Bunu da 2.5 üst olarak değerlendirebiliriz. Kuponumuzun ikinci maçına bunu almışım. 2.5 üst olarak 1.38.
Dördüncü maçımıza geçelim. Leipzig-Dortmund. Şimdi bu maçı almamak olmaz. Dortmund'u da izliyoruz, Leipzig'i de izliyoruz ama bir izlediğimiz takım bir sonraki maçta aynı olamayabiliyor. İşte Leipzig 2-0'dan Düsseldorf'a puan kaybedebiliyor. Dortmund Mainz gibi bir takıma karşı, çok güçlü bir takıma karşı şampiyonluk adayı yani hatta neredeyse. Yani böyle dalga geçiyoruz artık Arda ile. Bu arada Arda ile de bir günün şeyini çektik, panoramasını çektik haftanın. atistics TV'de onu da izleyebilirsiniz. Ayrıca hafta sonu Türkiye Ligi'ndeki maçları da değerlendirdik. atistics TV'den onu da izleyebilirsiniz diyelim. Tabii Dortmund-Leipzig maçı farklı olacaktır. Sonuçta ikinci lig için savaşıyorlar. Ve iki takım da yine bağlasan durmaz bir hücum hattına sahipler. Poulsen yok sadece yine her zamanki gibi Leipzig'te. Borussia Dortmund'da Marco Reus'un sakatlığı devam etmekte. Onun dışında defansta Manuel Akanji ve Hakimi cezalı. Biri Akanji şüpheli görünüyor. Hakimi cezalı. Yani ben her iki takımı birbirine goller atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gollerle üste gideceğini düşünüyorum. 2-2, 3-2 gibi bol gollü bir maç çıkabilir. Bunu da 1.45 orandan 2.5 üst olarak değerlendirelim. Ama bu kuponumu almamışım. İkinci kuponumda değerlendireceğim. Bir sonraki maçımız Aalborg Nordsjælland mücadelesi. Yine bazılarınız belki uzak duracaktır ama ben bu Nordsjælland'i bu sefer alacağım. Şöyle alacağım hem de kupada finale kalmıştı Aalborg şampiyonluk turunda. İki maç sonunda 0 çekti biliyorsunuz. Takip edenler görüyordur. Kalecileri ve orta sahadan Christiansen önemli bir isim. Kopenhag karşısında sakatlandılar ve oyundan çıkmışlardı. Onların eksikliği olabilir. Christiansen oynamayacak ama kalecinin durumu belirsiz. Nordsjælland'in de son zamanlarda üçüncü şansı azaldı ama yine de öndeki takımlar puan kaybederse hala şansı var. Kazanmak isteyeceklerdir. Aalborg'a karşı da gücü yetecektir diye düşünüyorum. En azından yenilmeyecektir diye düşünüyorum. 0-2 çifte şansı 1.40 orandan alacağım. %66 şansımız oluyor biliyorsunuz. 1-0-2, 0 ve 2'yi aldığımız zaman 1.40 gibi güzel bir oranı var. Kuponumuzun da 3. maçı olarak bunu aldım. 1.40 oranla 0-2 çifte şans. Güvenmeyenler karşılıklı gol vardı oynayabilirler. 1-1, 2-2 gibi gollü bir skor ya da 1-2 Nordsjælland alabilir diye düşünüyorum. 0-2 çifte şans olarak aldım kuponumuza. Ne oldu? Duisburg maçı var. Nordsjælland 0-2 çifte şans 1.40'tan Köln Eintracht Frankfurt 2.5 üst. Son bir maçımız kaldı. O da son maçımız olacak. Bir sonraki maçımız Malatya Göztepe maçı. Burada da her ne kadar Spor Toto izleyen arkadaşlarımız varsa orada Toto açısından sürpriz arayıp 1-0 demiş olsam da ben Yeni Malatya'nın maç kazanacak gücü de yok, hevesi de yok gibi. Bilmiyorum ne kadar gücü yetecek ama burada maçın ben bir beraberlik şansı var diye görüyorum. Göztepe'de Jerome eksik, oynayamayacak. Onun dışında herhangi bir sakat cezalı görünmüyor her iki takımda da ama Göztepe'de bu tür maçları seven işte Serdar gibi, Halil gibi isimler var. Bu maçta şey yapabilir, ortaya çıkabilirler. Hikmet Karaman içinde, Yeni Malatya içinde final gibi bir maç yenişemeyebilirler ama Göztepe'nin de burada yenilmeyeceğini düşündüğüm için ben 0-2 çifte şans yine 1.38 oranıyla değerlendirilebilir. İkinci kuponlarınızda en azından sistemde de bir beraberlik denenebilecek maçlardan biri diye bunu da bültenime Ekledim arkadaşlar, kafanıza yatıyorsa. Son olarak kuponumuzun da 4. maçı Atletico Madrid Real Valladolid mücadelesi. Atletico Madrid son maçında coştu adeta. João Felix'in de yine sakatlıktan döndükten sonra güzel performansıyla ve 2 gol attığı mücadelede 5-0'la dağıttı adeta Osasuna'yı ve en azından Atletico Madrid biraz çıkışa geçmiş olabiliriz. Valladolid'de aradan sonra oynadığı futbolla pek tat vermediğini söyleyebiliriz. Celta Vigo karşısında golsüz tamamladılar maçı. Rakip bir de penaltı kaçırmıştı biliyorsunuz. Burada Valladolid'e karşı da kazanacaklardır ama oran yükseltmek adına ben Atletico Madrid'den 2 gol bekliyorum. Öyle bir şey yakaladım. Ev sahibi 1.5 üstünün oranı 1.55. 2 gol en azından atarlar diye düşünüyorum. İsteyenler galibiyetini de alabilirler ama Atletico Madrid 2 gol atacaktır diye düşünüyorum. Oranı da gayet güzel. Onu da kovaladım biraz. Yani kuponumuzun da 4. maçı Atletico Madrid Valladolid, ev sahibi 1.5 üst 1.55'ten gayet ideal. Bu 4 maçın toplamı 4.34 oldu. İstemediğiniz bir tanesini aradan çıkarabilirsiniz beğenmediğinizi. 2 tane de ekstra yüksek oranlı maçım var demiştim bu 7 maçın dışında. Onlardan biri Denizlispor Beşiktaş mücadelesi. Burada da Denizlispor'u Sivas karşısında izlemiştik. 10 kişi kalana kadar fena değillerdi ama Zeki Yavru'nun işte kırmızı kart cezası olduğunu söyleyelim. O maçta kırmızı kart gördüğü için. Baktığımızda Beşiktaş'ta Vida'nın durumu şüpheli görünüyor. Oynamama ihtimali var. Denizli'de bir de Onazi sakatlığı olduğunu söyleyelim. Burada Beşiktaş'ı zorlayacaklardır ama Antalyaspor maçında ikinci yarıda izlediğimiz Beşiktaş ceza alanında belki de çok fazla topla buluşan, en fazla topla buluşan takımlardan biriydi. Burada 2 hafta üst üste kayıp yaşamayacağını düşündüğüm Beşiktaş'ın güvenmeyenler 2-3 gol alabilirler. Bakın 2-0 ya da 2-1 Denizli'nin kazanacağını düşünüyorum ama Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum ama 2-3 gol 1.75 oran. Beşiktaş galibiyeti de 1.75 oran. Yani yüksek oran deneme yapacağınız, benim de ekstradan tam olarak güvenemesem de verdiğim her zaman 2-3 maçım oluyor ya. Onlardan biri bu. Hangisi kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi Yeni Malatya Göztepe'nin 0-2'sini verdik ama normalde 0'ını sistemciler değerlendirebilir. Son olarak da Brighton Arsenal maçı var. Her ne kadar Premier Lig yeni başlıyor olsa da Brighton'ı yeni izleyecek olsak da Arsenal'i son City maçında izlemiştik. Arteta'nın da yine değişik bir kadro tercihi olmuştu ve çok da varlık gösteremeden yenilmişlerdi. Bizim de yine başarılı olduğumuz maçlardan biriydi City galibiyeti ve 2.5 üst şeklinde. Tabii David Luiz'in kırmızı kart gördüğünü ve bu maçta oynamayacağını söyleyelim. Hatalarıyla da zaten 2 gol yedirdi takımına. O cezalı Papastathopoulos yine şüpheli görünüyor defansta. Çaka şüpheli görünüyor Arsenal takımında. Yine Lucas Torreira ve defansta Chambers sakat görünüyor. Arsenal pek tat vermedi. Brighton'ın çok acil puanlara ihtiyacı var. Önemli bir eksiği görünmüyor. Brighton evinde de maçı tutabilen, tehlikeli olabilen bir takım. Düşme potasının hemen üstünde. Burada Arsenal defansına karşı bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Yüksek oranıyla ikinci, üçüncü kuponlarınızda 1.58 orandan karşılıklı gol var denenebileceği gibi maçın 1-1 biteceğini düşündüğüm için Sistemde de bir sıfır denemesi yapılabilir sistem kuponlarınızda. Sistem 2-3-4, sistem 3-4-5 şeklinde kuponlar yapıp yüksek oran mutlaka kovalayın. Ben her hafta sonu yapıyorum bunu. 7+2 şeklinde paylaştığım maçlar bunlardı. 4 maçta sizlere bir kupon paylaştım. Beğeniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa 4'ünü alın. Beğenmediğiniz bir tanesini de çıkarabilirsiniz. Mutlaka bu geniş bültende bütçenizi bölüp alternatifli kuponlar yapın. Kupon şansımız yerimizde olur inşallah. Yorumlarınızla ve like'larınızla desteklerseniz de seviniriz. Unutmayın, biz sadece tahmin yapıyoruz. Fikirlerimizi söylüyoruz. İzlediğimiz maçları aktarmaya çalışıyoruz. Bizim her dediğimiz gelecek diye bir şey yok. Siz de mutlaka bakın ki sonra yattığınız zaman da karşı tarafı suçlayıp geçmeyin. Mesela geçen Arda bana Salzburg maçı üst olur dedi. Baktım ha evet bence de olur, koydum ama yattık 0-0 bitti. Arda senin yüzünden yattım diyor muyum ben? Benim de kafama yatmış ki yatıyor. Veya tuttuğu zaman da vay Şükrü abi sayesinde oldu deme. Senin de payın var. Ben de aynı fikirdeydim. Yani yatınca da tutunca da sen de ortak oluver bir zahmet. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Like'larla desteklemeyi unutmazsanız seviniriz. Hoşçakalın efendim.